Ve evet dostlar, herkese çok çok selamlar. Bugün buralar biraz hastayım. O yüzden canlı yayınları falan biraz aksattık ama oluyor yani böyle şeyler. Evet, bugün biraz daha derinlere dalacağız. Kripto dünyasına özellikle 2018-2019'da girenler böyle bir masternode kavramıyla karşılaşmıştı hatırlıyorsan. Abi masternode, node da değil ha, master'ı böyle. Bakıyorsun bir bilgisayarın olacak, bir node kurman için, ağda bir doğrulayıcı olman için bir bilgisayarın olacak, bir uygulamayı kuracaksın. Oho, ve o bilgisayar 7 gün 24 saat çalışacak. Ölme işte öyle. Ölme yani, neyse ki köprünün altından çok sular aktı ve 2018-2019'dan bugüne bu olaylar birazcık değişti. Tabii anlatacağım, göstereceğim hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değil. Herhangi bir şey yapmadan, kripto dünyasına dalmadan önce mutlaka kendi araştırmanı yap, acele etme. Evet, bunları söylüyoruz. Kendi herkes sonuçta hür iradesiyle alır, satar, girer, çıkar, onu ben bilmem. Evet, şimdi başlıyoruz kankalar. Evet, intro gelsin. Evet, şimdi şöyle bir ekranı da veriyorum. Evet, canlı yayınlarda ve videolarda pek göstermememe rağmen beğendiğim bir analiz platformu olan Dune verilerine göre günlük aktif cüzdan sayısı 50 bin ile 80 bin arasında gezen ve toplamda da 12 milyon 724 bin aktif tekil cüzdana ulaşmış ve her bir nodun da bir NFT olarak sayıldığı için bugüne kadar 28 milyon 152 bin NFT'nin mint edildiği bir olaydan bahsedeceğim. Zaten hani kendi web sitesinde de ekstra bilgiler paylaşıyorlar. Buraları da takip edebilirsin. Şimdi burada aslında kendisini DePIN olarak tanımlıyor. Muhtemelen CoinMarketCap'e de DePIN listesine girebilir, borsalara girmesi durumunda. Neler olacağını zaten zamanla göreceğiz ama DePIN demek kısaca merkeziyetsiz fiziksel altyapı ağları demek. Aynı zamanda Polygon ağındaki hacminde %5'ini oluşturuyorlarmış. Evet, ilginç. Ve daha da ilginci aslında şöyle bir baktığın zaman şurada bir telefonları var abi. Yani şöyle göstereyim bak. Telefonları var. Bir telefon olayı var. Yani telefon tasarlamışlar ki bunlar direkt node çalıştırmaya yarıyor gördüğümüz, okuduğumuz kadarıyla. Şöyle bir devam etmek gerekirse de Twitter'da 462 bin takipçileri var. Belli bir noktaya gelmişler. OKEx borsasıyla OKEx'in yatırım tarafıyla sanırım onunla bir ortaklık yaptıklarını ilan etmişler ve Telegram'da da 92 bin kişiye ulaşmışlar. Yani evet, okey, tamam. Linkleri de zaten bu arada unutmazsam açıklama kısmına eklerim. Oradan istersen tıklayıp bakabilirsin. Bir de şöyle, evet, telefonu konuştuk. Binance Live'da bir yayın yapmışlar. Binance Live platformunda bir yayın yapmışlar. Bunu da zaten ekranda görebiliyorsun. Evet, bir de şeyi konuşmak istiyorum. Notable Clients and Partners diyor. Yani hani clients ve hani iş ortakları diyor. Müşteriler, iş ortakları diyor. Gerçekten hani burada tabii doğrulama şansımız yok. Buradaki sadece biz burada kendi web sitesindeki bilgileri paylaşıyorum aslında. Ama yani baktığın üzere Binance, Robinhood, Coinbase, işte Crypto.com, Polygon, Chainlink, Alchemy, yani Google, Amazon, Walmart, Best Buy falan var oğlum burada. Yani distribution partner diyor. Yani o telefonları belki, telefonlar böyle dağılacaktır belki. Bilmiyorum, belki Best Buy'a girecektir, Walmart'a girecektir şu Black Friday'den sonra. Bilmiyorum yani, bunları göreceğiz. Ben burada görürsem zaten paylaşırım ya. Aa bak telefonu gelmiş falan derim yani, bilmiyorum.
Şimdi ya eğer bunlar partnerse, gerçekten oturup bir sözleşme imzaladıysa güzel. Yani bunları zamanla göreceğiz. FOMO yapma zaten ama belki şey de olabilir. Yani biz bunları görüyoruz. Ben burada tarafsız şekilde incelemeye çalışıyorum sonuçta. Yani onların atıyorum onun bir servisini kullanıyordur. Amazon Web servisi kullanıyordur. Buraya yazmış olabilir. Sonuçta iş ortaklığı, iş yapıyor mu? Hizmetini alıyor mu? Alıyor. Öyle bir şey de olabilir. Yani illa böyle büyük büyük imzalar olmayabilir. Olabilir. Onu ben bilmiyorum. Şimdi evet, şöyle bir paylaşmak istedim. Bir de şöyle bir şey var. Şöyle gördüğümüz zaman evet. Erken yatırımcılarına %35, kullanıcı ödüllerine %20, takım ve danışmanlara %15, marketinge %10 ve node sahiplerine airdroplarla ödüller dağıtmayla da ya oraya da %10 ayırmışlar. Node sahiplerine %10. Evet, yani okey. Bu arada gas fee'nin de node sahiplerine gönderilmesi söz konusu. Çünkü node sahipleri aynı zamanda validator oluyor. Yani doğrulayıcı oluyor. Blockchain, genel blockchain'ler de böyle zaten. Şimdi public sale'de genel node'ların satışı çoktan bitmiş zaten. Ben burada al sat demiyorum ama aşağıdaki linkten alanlara özel 750 dolarlık node'ları sınırlı sayıda 200, 200 dolardan verebildiklerini öğrendim. Evet, şimdi değerleme tahminlerine bakacak olursak da yani token eğer borsalara 0.02'den girerse, burada öyle bir planlama yapmışlar. Ortalama dağıtılacak airdrop miktarı 88 dolar. Ama burada en çok yapılan yanlışlardan bir tanesi bu, hani bir yere para yatırıyorsun, atıyorum yani bu her yere olabilir, hiç fark etmez. Binance'te de olabilir. Binance'te stake de yapıyor olabilirsin. Bir şeye para yatırıyorsun, dolar yatırıyorsun ya da TL yatırıyorsun. Mesela TL olarak çıkıyorsun sen onu ya da dolar çıkıyorsun. Sanıyorsun ki geliri de dolar hesaplamalıyım ya da TL. Hayır abi, böyle değil. Bunlar stake olduğu için, bir hisse dağılımı olduğu için token bazlı hesaplamak lazım. Token'ın fiyatı iner çıkar, senin gelirin de düşer yükselir. Onu zaman gösterir. Onu bilemeyiz. Yani o yüzden bu sadece dediği gibi yani estimated diyor. Ortalama şu anki projeksiyondan ama biliyorsun yani Bitcoin'in bile bir gün sonra ne yapacağını tahmin ediyoruz ama bilemeyiz yani. Hani böyle bir realite var. Ben bir böyle bir denemelik yapacağım. Şöyle bir Connect Wallet diyorum. MetaMask'la bağlıyorum. MetaMask'ı nasıl kullanabileceğini zaten 2024 yılında çok güncel şekilde anlattım. YouTube'a eğer kripto sözlük MetaMask yazarsan zaten 2024 yılında hem Google Chrome'a, browser'a yani web tabanlı tarayıcına hem de cep telefonuna nasıl kurabilirsin bunu anlattım. Şimdi MetaMask'ı bağlıyoruz. Evet, adresimi bağladım. Okay, review order, tamam, şöyle bir kontrol ediyorum. Transaction processing diyor. Buraya çıkıyor. Arbitrum ağında olmasının güzelliği işte bu, 0.01 ödüyoruz. Ethereum'da olsa 3-5 dolar ödeyeceğiz. Belki 8 dolar, bilmiyorum. Şu aralar çok cafcaflı zaten piyasa. Bu rakamlar da o şekilde artıyor. Arbitrum ağında olduğu için 0.01 yani süper. Şimdi confirm ediyorum. Evet, transaction processing diyor. Evet. Okey, oldu. Evet, receive your smart node within 12 hours diyor. Yani 12 saat içinde smart node'umu alacakmışım. Yani linkini koyarım açıklama kısmına. Ben denemelik yaptım dediğim gibi. Umarız güzel şeyler olur. Umarız yani güzel noktalara gelebilir. Bakalım, bunları zamanla göreceğiz. Dediğim gibi tabii ki anlattıklarım bir yatırım tavsiyesi değil. Kendine çok iyi bak. Evet, hoşça kal. Bye bye.